Merhaba arkadaşlar. Bu video M L P Twirly Treats kanalına aittir ve başka bir video kanalı bunu asla çalamaz. Merhaba arkadaşlar. Ben Twirly. Ee, bugün uzun zamandır beklediğimiz eBay'dan aldığımız Pinkie Pie'ımızı tanıtacağız. Aslında pazartesi günü alıp tanıtacaktık. Fakat olmadı. Nedeni ne diye soracaksınız umarım. Ee, bunun nedeni kargoya gittiğimizde, yani kapımıza getirmeyeceklerini bilmiyorduk. Gittiğimizde maalesef ki kapalıydı. O yüzden biz de beklemek zorunda kaldık. Ve ikinci olarak fark etmişsinizdir ki saçımda değişiklik var. Nedeni Twirly'nin saçında ne oldu? Çok güzel soru. <laughs> Maalesef ki bize gelen e, misafir çocuklara Twirly falan bizim benim ponilerim ilgilerini çekmiş olmalı. Ben evde değilken mıncıklamışlar falan. Twirly'nin saçında sakız buldum. Gerçekten acayip fazla sinirlendim. Alacak derecemde. Sonra şey yapmak zorunda kaldım. Mecburen böyle kahkül oldu. Ama böyle de yakıştı bence. Ee, şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi tanıtım zamanı. Bu kutumuz şu şekilde. Burada My Little Pony yazıyor. Arkadaşlar içinin boş olmasının nedeni çıkarmak zorunda kaldım. Ee, çünkü o zamana kadar <laughs> dayanamadım. Bir, iki, ikinci olarak da açım zor oluyor videoda. Ondan dolayı çıkarttım. Size aşamayla göstereceğim. Kutusunda çok yani okumayacağım çünkü Türkçe yok. Çünkü söylediğim gibi eBay'dan aldık. My Little Pony yazıyor. Dalgalı işaretler, kutu yamuk. Ya, gördüğünüz üzere buralarda biraz sorun var. Nedeni kutu gelirken biraz hasar görmüş. Burada Rainbow Power, Pinkie Pie. Burada Pinkie Pie'nin resmi var. Yan tarafta hiçbir şey yok. My Little Pony nokta com yazıyor. Üst tarafta My Little Pony. Yan taraf normal böyle Pinkie Pie yazıyor. Burada Pinkie Pie diyor ve işte şu şekilde kutunun arka tarafı. Kutuda yani çok bir şey yok gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, asıl oyuncağımız bu. Şöyle ilk başta Pinkie Pie'imden göstereceğim. Pinkie Pie'imiz işareti. Pinkie Pie böyle. Arkadaşlar şu ayrıntı var. Çok görmüyorsunuz belki ama ben benim ilk dikkatimi çekti. Bu, bu kulağı bunun yamuk. Neden yamuk? <laughs> Ama gördüğünüz üzere şöyle daha bir şey gibi. Yani fark var. Eski Pinkie Pie'im da burada. E, ama artık Kyle. Evet, Pinkie Pie bu şekilde. Normal yani basit Pinkie Pie. E, eşyalarına geçelim. Eşyaları en sonunda yine e, Twilight'ın Chateau tanıtımındaki gibi en sonunda üstünde her şeyini göstereceğim. Böyle ilk başta kaskımız var. Şu şekil sarı. Üstünde mavi bir tane topuzu var. Şöyle pervanesi var, pembe dönüyor. Gördüğünüz üzere.
Ee, sonra iki tane eteğimiz var. Biri mavi, biri sarı. Desenleri aynı. Sadece şey yani farklı. Takılabiliyor. İki tane askı çıktı. Ee, şey şatodan çıkanların e, sadece turuncu hali, yoksa aynılar. Dört tane askımız olmuş oldu. Ve Pinkie Pie on üçüncü ponimiz. Hey! Evet, on beşe tamamlamayı çok istiyorum. Burada e, bavulumuz var şu şekilde. Burada Pinkie Pie yazıyor. Şuradaki boşluğa e, şey takabiliyorsunuz hayvanları. Burada yine to toynan takmak için yeri var. Şu şekilde açalım. Evet. İki elimde şu an kullanımda. Şu şekilde işte bu da bavulumuz açılabiliyor. İçi gayet geniş, yani bir şeyler koyabilirsiniz. Bir de bu şekilde şöyle gene askılık var. Askı taşımak için. Pembe e, tekerlekleri, üstünde kalp işareti var. Böyle sanki sarmal şekilde, yanlarında da böyle küçük çiçek işaretleri var. Ve buralarda da yine nal işareti var. Çok belli olmasa da. Evet. Ve bu gördüğünüz üzere sürülebiliyor. Evet. Asıl büyük olay. Uhu. Evet. Bu da e, pervanemiz. Burası çiçekli. Burası sarı ve dönebiliyor. Çok güzel. Ve burası şu şekilde yer zemin, yani çiçekli çiçekli. Burası çiçekli. Her yer neredeyse çiçekli. Burada böyle nal işareti var. Ortasında da kalp var yine. Bu buraya ve burayı nasıl kullanıldığını göstereceğim. Sonra e, durmasını sağlayan şeylerin burada da yine nal işareti ve ortasında kalp var. E, şu şekilde işte. Sanki böyle şey gibi, balık sırtı gibi olmuş burası. Şurada da kalp var. Zaten yandan bakıldığı zaman kalbe benziyor şu şekilde. Öbür tarafında bu var. Bu da şu şekilde yine çiçekli mavi dönebiliyor bu da. Bir de önünde var. Önündeki de şu şekilde, o da dönebiliyor. Ve camı gördüğünüz üzere şuralarında kalp nokta kalp nokta diye gidiyor. Yan tarafında böyle simli simli. Buradan böyle geliyor kalpli falan, yani bildiğimiz böyle süslemişler. Ve kapımız en sevdiğim ayrıntı. Burada çiçekli mi çiçekli. Ortasında kalp var. Evet, burada böyle açma yeri var. Şöyle açıldı. Evet, içerisi de böyle çiçekli, yine söylemiştim az önce. Açılıp kapanabiliyor. Ben bu ayrıntıyı çok sevdim. Pinkie Pie'mizi bindireceğiz. Ama önce her şeyi Pinkie Pie'nin üstünde gösterelim. Pinkie Pie'mizin kaskı. Mavi eteği. Bu şekilde. Pinkie Pie'nin sarı eteği. Ki ben en çok böyle seviyorum. Çünkü renkleri uyumlu geliyor.
Ve son olarak da bavulu şu şekilde. Gördüğünüz üzere. Evet, Pinkie Pie'imiz geziye hazır. O zaman her şeylerini toplayalım. Bir askı. İki askı. Hayır. Evet, <laughs> geri döndüm, düzelttim. Ve eteğimiz. Evet, şu şekilde. Askıya asamadım çünkü korktum <laughs> düşecek diye. Hayır, yine mi? Evet arkadaşlar. <laughs> Artık tutuyorum çünkü korkuyorum. Şurada gördüğünüz iki çizgili yer. Oraya bu takılıyor işte. Bu şekilde oturdu. Buraya bavul sığıyor mu? Ee, hayır, sığmıyor. Ben denedim. Ee, altındaki şu yer var. Orayı düşünmüştüm fakat takılmadı. Evet, Pinkie Pie binme zamanı. Arkadaşlar, Pinkie Pie'in iki saniye şunu göstermeyi unuttum. Altında gördüğünüz gibi şu boşluk var. Neredeyse tüm pon-, zaten bütün ponilerde var. İşte orayı buraya takınca Pinkie Pie düşmüyor. Evet, kapıyı da kapatalım. Evet, kapandı. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, göstermeyi unuttuğum bir şey var. Çok özür dilerim. Bir de yanında böyle kataloğumuz çıktı. Rainbow Power, My Little Pony. Burada işte bütün karakterler var. Açtığımız zaman burada zaten İngilizce o kadar çok şey yapmayacağım. D V D'si var diyor sanırım. Evet, burada uygulaması. Burada Rainbow Power yazıyor. Bu taraf işte şimdi göstereceğim. Açıp geliyorum. Bu tarafı böyle. Ee, burada boyama yeri var. Rainbow Dash. Bütün poniler burada. Rainbow Power halleriyle. Burada Rainbow Dash'imiz var. Burada Rainbow Dash yazıyor. İngilizce hiç okuyamayacağım. My Little Pony Rainbow Power diyor. Arkasına geldiğimizde burada yine Rainbow Dash Huhu diyor. <laughs> Çok güzel söyledim. Burada e, bu, bu poniler var. İşte renkli kanatlı poniler. Ben Cadence'la Applejack'i alacağım büyük ihtimalle eBay'dan. Fakat alamazsam böyle şekilde Cadence alacağım. Twilight almayı düşünmüyorum. Sonra böyle renkli saçlı poniler var ve bende var. Gördüğünüz üzere. Zaten benim Fluttershy'ım e, ve Rarity'm. Rarity nerede? Rarity burada, evet. Rarity'miz. İkisi de Rainbow Power serisinden. Ben de olmayan karakterleri öyle aldım diyeyim. Burada Rarity var. Büyük boy. Ben bunları gördüm. Neredeyse de oyuncakçılarında. Bir tek bunu görmedim. Rainbow, e, Fluttershy. Bunu görmedim hiç. İşte bizim setimiz. Burada e, iki tane yine setimiz var. Burada Rainbow Dash ve Pinkie Pie var.
Ve mini figürler. Arkadaşlar bunlar gelmedi yani. Buraya, Türkiye'ye gelmedi. Gelseydi zaten kesin alırdım. Ama olsaydı sevinirdim. Bu şekilde yirmi dört tane diyor biriktirmek için. Üçlü setler diyor. Kamera odaklanırsa heh. Rainbow Dash, Princess Twilight ve Daring Do'nun serisi var. Fluttershy, Thunderlane ve Derpy'nin var. Derpy'nin ismi yok. Derpy'nin yerine Muffin koymuşlar. Evet. Bence çok şeker. Ee, burada Pinkie Pie, Snipsy Snap, Snail Scream. Zaten çok güzel bir karakterler ama e, işte burada olmaması kötü. Evet arkadaşlar, artık bunu da koleksiyon şeyimize koyabiliriz. Burada işte bir sürü My Little Pony şeyleri falan bulabiliriz. Ama resimler buradan değil. Onu da söylemiş olalım. Ve bunu da artık buraya eklemiş oluyor. Ve kapağını kapatıyoruz. Artık o da bizde. Evet, Pinkie Pie'nin helikopteri çok güzel bir set bence. Almanızı tavsiye ederim. Türkiye'de de var ama ben bur-, al-, yani buradan almadım. Ve şimdi Twirly'yi de bindireceğiz. Evet, Twirly'yi de bindirdim. Bavulun üstünde. Ama böyle de güzel oldu. Görüşmek üzere. Huhu. Arkadaşlar sakın videomuzu beğenmeyi ya da bize abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonu. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğenebilir ya da bize abone olabilirsiniz. Ve yedi abonemiz olmuş. yedi aboneye çok teşekkür ederiz. yedi aboneyi çok seviyoruz. on abone olmasını da isteriz. Görüşmek üzere.